Şimdi de Aksiyon İşçi Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Vedat Öztürk Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Saygıdeğer rektörüm, sendikalarımızın değerli başkanları, basınımızın kıymetli mensupları, e, sayın e, katılımcılar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum öncelikle. E, Pak Turizm İşçileri Sendikası Başkanımız Musa Uyar Bey'e ve yönetim kuruluna böyle güzel bir organizasyonu tertip ettiklerinden dolayı da özellikle sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten ülkemizdeki en büyük problemlerden birisi etik problemler. Bu çok önemli bir husus, çok e, önemli bir konuya temas etmişler. Tabii etik dediğimizde de e, etiğin en önemli öznesi ve unsuru olan insan öne çıkıyor. Bizler de biz sendikalarımız olarak, e, yani Aksiyon İşçi Sendikalarına bağlı kurucu sendikalar ve üyelik müracaatında bulunan sendikalarımız olarak değer üretelim dedik. Sadece söylemler ve sloganlar üzerinden bir sendikacılık değil, hakikaten değerler üzerinden bir sendikacılık yapalım arzu ettik. Ve ilk meyvesini de bugün burada toplamış olacağız sizlerle birlikte. Aksiyon İş bir farklılık oluştursun dedik. Klasik sendikacılık şu ana kadar üzerine düşen misyonu eda etmedi. Etmediğinin en önemli göstergesi de Türkiye'deki maalesef sendikalaşma oranları. dokuz nokta altmış sekizin sendikalaşma oranında tabii ki hükümetin belki sorumluluğu vardır. Tabii ki işverenlerin bu noktada zorlayıcı olmasının e, görün, görülmesi gereken hususlardandır. Ancak sendikacı, sendikaların, konfederasyonların hiç mi suçu yoktur? Bizler olaya bir de kendimizi muhasebe ederek başlayalım dedik Aksiyon İşçi Sendikaları olarak. Tarafların hepsini bir araya getirelim. Malum biliyorsunuz I L O dediğimiz Uluslararası Çalışma Örgütü bütün taraflarla beraber yürütülen bir kuruluş, doğru mu? Ama ülkemizde bizler sendikalar ve konfederasyonlar olarak buralara hep üye olmayı müra-, e, arzu etmişizdir. Onlar için her türlü, e, prensipleri kendimize ona göre hazırlamışızdır. Ama ya bu modeli biz niye kendi ülkemizde yapmayalım diye düşünmemişizdir. Onun için Pak Turizm İş Sendikamıza bu modeli burada uygulamalı olarak gösterdiği için kendilerine hakikaten teşekkür ediyorum. Çünkü burada sosyal tarafların her birisi mevcut. Hakka-, e, hatta hükümetlerin ve ilgili muhatapların sürekli arzu ettiği işte sendikalar, üniversiteler, sendikalar, işverenler, sendikalar, e, diğer paydaşları bir araya getirmeyi hep temenni ederler, konuşmalarında söylerler ama tüm imkanlarına rağmen maalesef bunu ortaya koymazlar. Onun için bizler akademik birikimdeki tecrübelerden, çok değerli hocalarımızın birikimlerinden Çok değerli hocalarımızın birikimlerinden istifade etme anlamında sektörün tüm paydaşlarını bir araya getirerek bu sektördeki sıkıntılar nedir? Hastalığı teşhis etmeden malumunuz bir tedavi ortaya koyamazsınız. Bizler turizm sendika, turizm e, sektöründe çalışan emekçi kardeşlerimizin sıkıntıları için varız. Pak Turizm Sendikamız da onun için var. Madem bunlara bir şey sunacak, emekçi kardeşlerimize bir hizmet götüreceğiz, o zaman sıkıntılarını bütün tarafların gözünden bakarak net ortaya koymak en önemli bir çıkış noktasıdır. Bu çıkış noktasını temin ettikleri için teşekkür ediyoruz. Diğer sendikalarımız da Aksiyon İş'e bağlı yirmi sendikamız olacak. Şu an yedi kurucu sendikamız var. Pak Turizm İş Sendikamız gibi diğer sendikalarımız da üyelik süreçleri devam etmekte. En kısa sürede yirmi sendikayla bir araya gelen Aksiyon İş bu değerleri bütün iş kollarında ortaya koyacak. Sadece turizm sektöründe değil, işte maalesef gündemi sürekli sıcak olan işte Ermenek'teki hadiseyi biliyorsunuz. Soma'daki hadiseyi hepimiz maalesef gördük ve yaşadık. Kendim aynı zamanda Pak Maden İşçileri Sendikası olarak tüm bu facialarda maalesef bulunmak durumunda kaldık. Oralardaki sıkıntıları da görüyoruz. Maden sektöründeki çalışanların da etik problemleri var. yirmi iş kolundaki çalışan e, muhatapların da problemleri var. Malumunuz geçen Sayın Başbakanımız bir açıklama yaptılar. E, ancak iki iş kolunu ilgilendiren açıklama yaptılar. Nedir? İnşaat sektöründe kaza oldu. Bununla alakalı açıklama yaptılar. Maden sektöründe kaza oluyor. Bununla alakalı yasalar çıkarıp torba yasalar oluşturuyorlar. Ama turizm çalışanlarıyla alakalı bir şey duydunuz mu o mevzuda? Yok. Peki buralarda iş kazaları olmuyor mu? İnsanların hijyenle alakalı olsun, zehirlenmeyle, gıda zehirlenmesiyle alakalı olsun hiç problemler yaşamıyorlar mı? Yaşıyorlar. Peki bunlarla alakalı çözüm önerisi sunmayacak mı hükümet? Hayır. Ne zaman sunacak? Kaza olması lazım. Yani bu çok acı bir durum. Onun için bizler bütün sendikalarımız olarak e, problemleri daha önceden öngörerek, buralardaki riskleri analiz ederek, sektörün sıkıntıları nedir bunları bir araya getirerek, ilgili muhatapların bütün e, görüşlerini alarak güzel bir e, organizasyon yapmayı arzu ediyoruz. Değerler sendikacılığı yapmak istiyoruz. Tüm paydaşları ki başta da arz etmişti Musa Beyler, Aksiyon İş'in temel felsefesi de budur. Nedir? Emek ve sermayeyi bir ruh ve beden gibi görüyoruz. Biri olmadan diğeri mümkün değil. Sermaye olmadan çalışanları nerede çalıştıracaksınız? İşletmelerin olması muhakkaktır. Onların da hayatını devam ettirmesi muhakkaktır. Ama işçi işçileri sömürerek değil. Ama emekçilerin üzerinden kendilerine fazla menfaat devşirerek değil. Ne yaparak? Bütün tarafların hakkını ortaya koyarak bu güzellikleri sunmalarında fayda olduğunu düşünüyoruz. Biz de Aksiyon İş olarak tüm sendikalarımıza şunu söylüyoruz. Madem sendikacılıkta genelde bu yüzde dokuz nokta altmış sekizin en önemli sebeplerinden biri şudur benim tahlilime göre. Sendikalar kendi işlerinde etik davranmıyorlar.
Birinin örgütlenmeye başladığı, birinin emekçiye bir hizmet götürmeye başladığı yere hemen diğer sendikada geliyor. Daha orada bir e, hamle yapılacakken işçi adına, kardeşlerimiz adına, oradaki emekçiler adına güzel bir şey ortaya konacakken diğer sendika gelince hem işveren huzursuz oluyor, hem oradaki iş huzuru kaçıyor. Öyle olunca da insanlar sendikalardan maalesef korkuyor. İnsanların gözünde, çalışanların gözünde, işletme sahiplerinin gözünde sendikalar öcü gibi gözüküyor. Halbuki öyle değil. Sendika dediğimiz organizasyonlar non-government organization dediğimiz sivil toplum kuruluşudur. Sivil toplum kuruluşları hiçbir bedel arzu etmeden insanların hakkını, hukukunu savunan, kendini onlara feda eden insanlardan oluşması gerekmektedir. Onun için sendikalar eğer etik anlamda bir şey ortaya koyacaklarsa önce kendilerini düzeltmesi gerekiyorlar. Birbirlerine karşı, birbirlerinin hukukuna karşı etik olması gerekiyorlar. Bir sendika bir yerde örgütleniyorsa diğeri ona yardımcı olması lazım ki dokuz nokta altmış sekizi yüzde yetmişlere, Avrupa'daki gibi yüzde seksenlere birlikte çıkaralım. Ama biz birbirimize çelme takmaya devam ettiğimiz sürece etik problemler de bitmeyecektir. Ne turizm sektöründe etik problemler bitecektir, ne maden sektöründe etik problemler bitecektir. O açıdan insanı önceleyen ve diğer sendikalarla etik bir e, uyum içerisinde çalışmayı önceleyen bir konfederasyon olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Arkadaşlarımıza, sendika başkanlarımıza birçok talepler geliyor. Farklı sendikalara üye iş yerlerinden çalışanlar arıyor. Biz sizin değerlerinizi inceledik, biz size üye olmak istiyoruz diyorlar. Ama biz başta kendimiz etik bir tavır ortaya koyarak diyoruz ki bakın Türk İş'ten, Hak İş'ten, DİSK'ten, diğer konfederasyonlara üye olan insanlara biz şu an diyoruz ki siz mümkünse kendi idarecilerinizle, sendika başkanlarınızla görüşün, çözüm üretmeye çalışın. Biz diğer yüzde doksan sendikasız olan insanlara bu güzellikleri, bu güzellikleri götürelim arzu ediyoruz. Ancak her şeye rağmen de bir sıkıntısı varsa da o insanlar da zaten yasa gereği altı bin üç yüz elli altı yasa gereği insanların üye olmasını engelleyemiyorsunuz. Mecburen size üye olmak durumunda kaldığında da hakkını savunmakla mükellefsiniz. Bu açıdan insanı önceleyen, tarafları bir araya getiren bu güzel programı tertip eden Pak Turizm İşçileri Sendikası özelinde Musa Bey'e ve bütün yönetim kurulu arkadaşlarınıza sizlerin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.